Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle keyifli bir video paylaşmak isterdim. Fakat geçtiğimiz günlerde yaşadığım bir olay üzerine bu videoyu hazırlamak istedim. Zula bizi dolandırıyor mu? Videoyu izledikten sonra kararı sizin vermenizi istiyorum arkadaşlar. Hemen olaya dönmüş olalım. Ee, geçtiğimiz günlerde Zula tarihinde bir ilk yaşandı. Gerçekten de güzel bir haberdi. Gün boyunca satın aldığımız Zula altını kadar Zula parası bizden hediye edildi. Biz de tabii bu haberi alınca herkes Z A almaya koştu. Z A'ları yükledi, Z P gelsin diye bekledi. Biz de bir yandan özel te- teklif gelmişti. Özel teklifi değerlendirmek istedik. Ne de olsa Z P gelecekti. Özel tekliften yetmiş beş bin Z A aldık. Fakat hiçbir Z P yüklenmedi hesabımıza. Bunun üzerine destekten hemen kayıt açtık. Ve gördüğünüz gibi bugün oyun içerisinden Z A yükledim. Fakat hesabıma yüklediğim Z A miktarı kadar Z A gelmedi dedim. Hesabımı incelemelerini istedim. Zaten hesabımda hiçbir yasa dışı olay yok. Bugün Z A yüklediğimi göreceksiniz dedim. yetmiş beş bin Z P'nin hesabıma yatmasını istedim. Fakat bana verdikleri yanıt o kadar komikti ki. Altın bölümünden altın alan oyuncularımıza aldıkları Zula altını kadar Zula parası hediye edilmektedir dedi. Özel teklifte Zula parası uygulaması bulunmamaktadır yazıyordu. Fakat e, böyle bir şeyden Facebook'taki paylaşımlarda bahsedilmemişti. Hemen tekrardan bakalım. Facebook'ta diyor ki Zula altını kadar Zula parası bizden hediye, gördüğünüz gibi. Bir önceki paylaşıma bakalım. Zula altını aldığınız kadar Zula parası hediye edeceğiz deniliyor. Burada da e, değişik bir açıklama yok. Bildirimler de gelmeye devam ediyor. Bildirimleri de göstereceğim size. Son bir paylaşım daha var, ona da bakalım hemen. Aldığınız her Zula altını kadar Zula parası hediye kampanyası bu gece sona eriyor. Gördüğünüz gibi özel tekliften e, alınan Zula altınına karşı Z P vermiyoruz. Hiçbir yerde denilmiyor. Dedim ki acaba Zula'nın sayfasında bununla ilgili bir açıklama var mı? Hemen Zula'nın sayfasındaki gönderiye girdim. Gördüğünüz gibi burada da hiçbir şeyden bahsedilmemiş. Aldığınız altın kadar para bizden hediye yazıyor. Yukarıdaki açıklamada bunu teyit eder nitelikte. Tabii ben de bunu görünce isyan ettim.
Zula'nın kendi Facebook sayfası altındaki gönderilerin altına şunu yazdım. Dün oyunda Z A yükleyen herkese yüklediği kadar Z P hediye ediyoruz dediniz. Oyun için özel teklif geldi. yetmiş beş bin Z A aldım ama hiç Z P göndermediniz. Kayıt açtım, Z P'lerimi istedim. Verdiğiniz yanıt özel teklif alanları Z P'ye göndermiyoruz dediniz. Hani Z A yükleyen herkese Z P yüklenecekti? Sizin Facebook'ta içerik paylaşan arkadaşın algılama sorunu mu var? Paylaştığınız içeriklere dikkat edin. Kendi milletinizi dolandırmayın dedim. Biz de mi başkaları gibi kaçak yollarla ucuza Z A yükleyelim, onu mu istiyorsunuz dedim. Ve e, saat gece üçe elli sekiz geç olmasına rağmen üç saat önce paylaşmışım, yani gece yarısı yirmi bir tane e, beğeni geldi. E, yine bir paylaşım platformunda paylaştım. E, bunu da yakın tarihte paylaştım. Zaten gelen yorumlardan görürsünüz, hepsi iki saat içerisinde gelmiş. Bir arkadaş aynısını bana söylediler demiş. Biri geçmiş olsun demiş. Bir diğer arkadaş ise sadece sözde Türk oyunu, yoksa bana göre Türk oyunu falan değil demiş. Kimine göre haklıdır tabi. Gördüğünüz yorumlar yine bunu doğrular nitelikte. Biri de demiş ki oyunu oynamıyorum, laf söylemek bana düşmez. Fakat apaçık dolandırılmışsınız. Ya vallahi şerefsiz onlar demiş. Ya ben de almıştım bu özel fırsattan, ol, almaz olaydım vallahi billahi demiş. Yani herkes isyan ediyor. İsyan etmekte de bana göre haklı. Çünkü e, Z A yüklemeyen insanlar bile bu teklifi gördükten sonra Z A yükledi ki Z P'leri gelsin diye. Yani e, benim param pulum var çok şükür ama e, fakir fukara insanlar da Z A yüklediğine inanıyorum ben. Bunların hakkını kim verecek bilmiyorum. Oyundan da yetkili kimseyi tanımıyorum. Bir tek tanıdığım Kaptan A T X. Kaptan A T X'e de buradan seslenmek istiyorum. Bu fakir fukaranın hakkını ödeyebilecek misiniz? Bunu cevaplayın. Ee, videoyu da burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, Zula gerçekten bizi dolandırıyor mu? Dolandırmıyor mu? Karar sizin. Ee, kararı da e, yorum kısmında bana bildirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi e, ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.